Her kutsal alana girerken yaptığımız gibi burada da ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Yalnız problem şu ki halı yok. Direkt toprakla ya da betonla temas ederek alana giriyoruz. İsmi size çok komik gelecek ama buranın adı Sikkim. Sikkim Nepal sınırlarına çok yakın, Himalaya dağlarıyla çevrili bir yer ve burada insanların çoğu Budist. Om Mani Padme Hum.
Hmm.
Om Mani Padme Hum dedikten sonra istediğiniz dileği tutuyorsunuz ve bunu döndürüyorsunuz. Hindu inancı ve Budist inancının en önemli ortak özelliklerinden bir tanesi reenkarnasyon konusu. Yani yeniden tekrardan dünyaya gelme konusu. Budist rahipler. Civar kasabalardaki halkın büyük çoğunluğu hastalandıklarında doktora gitmeden önce ziyaret ettikleri bir rahip var burada. Elbette ki gelişmemiş toplumlara has olan bu özellik benim de bu meşhur rahibi dinlememe engel değildi. Uzun bir tepeyi tırmanışın ardından önce tapınağı ziyaret ettik, sonra da bu meşhur rahibi bulduk.
यो त उहाँको अब एउटा खाम भन्छ, राशि भन्छ जस्तो क्या।
Budist astrolojisine göre bir nevi benim falıma bakan rahip, geçmiş hayatlarımla ilgili hiçbir bilgi vermedi.
यसले चाहिँ के भन्छ भने तपाईँको उहाँको चाहिँ आगो रहेछ,
Verdiği bilgiyi rehberim
See,
आगो भनेको
Suana'nın ağzından dinleyelim.
it's a kind of a zodiac sign.
भाग्यलाई चाहिँ के भन्छ अब इङ्ग्लिसमा चाहिँ
Yeah, this year your fortune is it's good, not bad.
Not bad.
Yeah,
है। अनि त्यहाँदेखि उहाँलाई शरीर ठिकै छ, शरीर चाहिँ एकदम ठिकै छ, उहाँको शरीर ठिकै छ।
yeah. Physically, no trouble.
खालि पावरमा चाहिँ अलिकति Down छ,
Health, health is okay.
Hmm.
Health, physically, you won't face any difficulties.
पावरमा चाहिँ down.
Mm-hmm.
Fitness is okay, but maybe uh, only uh, like uh, mentally little bit low.
okay. म Tourist.
Yeah. Okay, he's saying ki you avoid Friday.
Hmm.
Just uh, don't uh, travel long distance mm.
Hmm.
or don't start new thing, new business.
Thursday is my best day, Friday is my be- uh, worst day.
Yes, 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 yes.
Yeah.
Uh, Five elements, and out of five element, your fire element. So fire element is uh, like a strong, very strong. So uh, people, uh, they won't like you know they can't uh, have like you know, uh, they can't harm you actually because you yourself are strong element, but sometimes uh, aggressive maybe.
Cool. And what about my past life?
No, no, he's saying he can't tell past life, even he can't tell future. He can tell uh, throughout the year. Uh, and for uh, if you want to know more, then you have to see a higher level of Rinpoche, higher level.
Budistler arasında bayağı popüler olan bu yeri bilmeyen Budist yok. Yani burası Müslümanların bir nevi Kabe'si gibi. Buraya gelen Budistler buradan eğitim alıp ve dünyanın her tarafına yayılıyorlar.